Kıymetli arkadaşlar, tecvid dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hani bir söz vardır ya, kayayı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir. Dolayısıyla sizler de bu tecvid derslerini takip ettiğiniz müddetçe, buna kafa yorduğunuz müddetçe zaman içerisinde bu dersleri en güzel şekilde anlayacaksınız. Bugün konumuz meddiliğin bahsidir. Ama meddiliğine gelmeden önce kısaca yine her zaman yaptığımız gibi bir özet geçebiliriz. Şöyle en başa dönelim. Buradan başlayalım arkadaşlar. Ne demiştik? Öncelikle harfi meddi ve sebebi meddi bilmemiz gerekiyor. Harfi med neydi? Vav, ya, elif. Sebebi med neydi? Hemze, sükun. Geçtik. Meddi tabii neydi? Harfi med olup sebebi med olmasa. O zaman meddi tabii oluyordu. Burada hemen misal olarak ne vermiştik? Ya eyyuha dersek o munfasıla girer. Hemen misal olarak tubu diyebiliriz. Tevvaba mesela. Ebeda. Dalı çeken harf metten elif, sebep metten bir şey olmadığı için meddi tabidir. Dahe. T'yı çeken harf metten elif, sebep metten bir şey olmadığı için meddi tabidir. Kısacası bu. Daha sonrasında meddi muttasıl. Burada harfi metten sonra sebebi meddimiz var. Ancak sebep meddimiz ne olması gerekiyor? Hemze. Harfi metten sonra sebep met hemze olup bir kelimede vaki olursa meddi muttasıldır. Ayrı kelimelerde vaki olursa meddi munfasıldır. Bir kelimede olduğuna, yani meddi muttasıl örneğimiz ülaike örneğinde olduğu gibi. Burada da kısa bir anekdotumuz vardı. Neydi? Genelde küçük hemzeli olan yerler meddi muttasıldı. Dik hemzeli olan yerler ise meddi munfasıldı. Ya eyyuha örneğinde olduğu gibi. Meddi muttasıl ve munfasıl geçtikten sonra arkadaşlar devamında ne var? Meddi lazım. Meddi lazımda tarifimiz neydi? Harfi metten sonra sebebi met sükûnu lazım vaki olacak. Hani bizim harfi meddimiz vav ya elifti. Sebebi meddimiz ise neydi? Hemze ve sükun. Şimdi burada harfi metten sonra sebebi met hemze değil de sükun olacak. Hemze olduğunda ya muttasıl oluyordu ya munfasıl oluyordu. Ama sükun olursa, eğer sükunu lazım ise o zaman neydi? Meddi lazım oluyordu. Tecvid kaidesi buydu. Harfi metten sonra sebeb met sükunu lazım vaki olursa meddi lazım olur. Peki burada sükunu lazımı bilmemiz gerekiyor. Buradaki kısa bir şekilde anlamamız gerekirse sükunu lazım nedir?
Lazım bir sükun. Yani asla değişmez. Yani vakıf halinde okusan da veyahut da vasıl halinde bitiştirerek geçiş halinde okusan da o sükun her zaman orada vardır. Bunun örneği tabi detayları var. Dört türlüdür. İşte vesaire bir şeyler söyledik. Ancak biz burada en açık örnek olarak arkadaşlar şurada el-hakkatü kelimesini sizlere anlatmak istiyorum tekrardan. El-hakkatü'de ha'yı çeken harf metten elif var. Sebep metten ise gaf harfinin üstünde şedde var değil mi? Bu neden? Normalde iki gaf var burada. Yazımda kolaylık olsun diye tek gaf yapılıp üzerine şedde konup o şedde vasıtasıyla o gafı iki defa okuyoruz biz. Burada birinci gaf cezimlidir ve asla o cezimli halini kaybetmez. Dolayısıyla okurken ne diyoruz? El-hakkatü. Yani birinci gafı cezimli bir halde H harfine uzatarak tutturuyoruz. İşte buradaki o birinci gaf harfinin cezimli olması lazım bir sükundur. Asla değişmez. İster vasıl ister vakıf yapın el-hakkatü kelimesinde o birinci gafın cezim hali asla değişmez, sükun hali. Dolayısıyla buradaki sükun sükunu lazımdır. Evet, meddi lazım da bu şekildeydi. Peki arkadaşlar meddi arız neydi? Meddi arız. Burada da harfi metten sonra sebebi met sükunu arız vaki olacak. Yani oradaki sükunumuz arızi bir sükun. Yani sonradan olan arızi bir durum. Dolayısıyla asıl da oradaki sükun asıl halinde yok. Hemen örneğimize bakarsak her ayet sonunda olduğu gibi arkadaşlar ya'lemûn kelimesinde. Burada mimi çeken ya'lemûne, mimi çeken harfi metten vav varken sebebi metten sükûnu arız vardır. Yani nunun aslında harekesi cezim değildir. Biz sadece vakıf ettiğimiz için orada arızi bir sükun hasıl olmuştur. Dolayısıyla mimi çeken harfi metten sonra sebep met sükûnu arız vaki olduğundan dolayı burası meddi arızdır. Bunun da kendi içerisinde çeşitli detayları var. Bunu da detaya girmemek için burada zikretmek istemiyorum. Özet geçiyorum. Meddi arız bahsini gözden geçirmek isterseniz ilgili videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Meddi arızı geçtik. Şimdi geldik meddiliğin bahsimize arkadaşlar. Buradan dersimize devam edelim inşallah.
Evet arkadaşlar. Babu meddi lin. Evet. Meddiliğin konusu. Bunu işliyoruz. Kaçan, yani her ne zamanki karşımıza çıktı. Ne çıktı? Harfiliğinden sonra sebebi met sükun vaki olsa. Burada yeni bir tabir kullandık. Harfiliğin tabiri kullandık. Harfiliğinden sonra sebebi met sükun vaki olsa o zaman ne oluyormuş? Meddiliğin oluyormuş. Ama harfiliğin neye derler? Harfiliğini gördük ya, onun ne olduğunu soruyor ve cevabını veriyor. Diyor ki vav, ya. Vav veyahut ya harfi. Arkadaşlar burada bu şekilde anlayacağız. Vav yahut ya harfi sakin olsa, ma kablileri meftuh olsa ona derler. Yani vav harfimiz yahut ya harfimiz sakin olacakmış ve ondan bir önceki harfin harekesi ise meftuh olacakmış. O zaman buna biz harfi lin diyormuşuz. Örnekte gösterelim arkadaşlar. Ve sayf kelimesinde, aleyh kelimesinde, min havf ve vela nevm kelimelerinde olduğu gibi. Ve sayf derken arkadaşlar kısaca anlatıyorum. Buradaki Y harfimiz cezimli değil mi? Ve sayf. Evet. Y sakin. Ma kablinde ne var? Yani bir önceki harfimiz sat. Sadın harekesi ne arkadaşlar? Meftuh. İşte buradaki Y bizim harfi linimiz. Harfi linden sonra sebebi meddimiz sükun vaki olacak. Yani burada vakıf ettiğimiz zaman arkadaşlar F'yi ne yapıyoruz? Cezim kılıyoruz. Ne okuyoruz burayı vakıf halinde? Ve sayf diyerek okuyoruz. Harfiliğinden sonra sebebi met sükun vaki olduğu için burası meddiliğindir. Aleyh kelimesinde min havf ve la nevm kelimesi de aynı bu şekilde arkadaşlar. Peki meddiliğinin meddi hükmü, yani bu neymiş? Caizdir. Muhtelefün fih olduğu için. Yani ihtilaf varmış arkadaşlar. Dolayısıyla da bunun meddinde çeşitli farklılıklar var. Şöyle ki ve amma bunun mertebesi, yani met etme usulünden bahsediyoruz. Durumlarından kaç elif met ederiz ondan bahsediyoruz. Neymiş bunun mertebesi? Oldur ki, yani şöyledir ki diyor. Her ne zaman, yine kaçan kelimesini kullanmış. Her ne zaman ki bunda sebebi met sükunu lazım olsa, Hani tarifte anlatmıştık ya, harfi linden sonra sebebi met sükun vaki olsa demiştik ya tarifte. O zaman meddiliğin oluyordu. İşte burada şuna değiniyor. O sükun vaki olan sebebi meddimiz eğer sükunu lazım olursa, lazım bir sükun, yani asla değişmeyen sükunu lazımı daha önceden anlattık. Onun için burada kısaca yine anlatayım. Vakıf halinde veya vasıl halinde asla değişmeyen bir sükun olursa iki vecih caiz olur diyor. Neymiş? Tul ve tevessut. Hemen misal verelim. Kaf, ha, ya, ayn, sad ve hamim, ayn, sin, kaf. Kavli şeriflerinde vaki olan ayın lafzı gibi. Buraya dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Ayın lafzı. Bu ayetlerdeki ayn kelimeleri bizim için nedir? Önemlidir. Buraya meddiliğin diyeceğiz ve o şekilde okuyacağız arkadaşlar. Yani açıklayarak eğer izah edersek ve hamim ayn. Ayn bir harftir. Bunlar hurufu mukatta malumunuz. Ayn harfini söylerken biz üç harfi birden söylüyoruz aslında. Nedir onlar? Ayın, bildiğimiz ayın harfi bir. Arada bir Y harfi var, bir de nun harfi var. İşte burada arkadaşlar Y cezimli bir önceki harf olan aynın harekesi meftuh nedir? Harfi lindir. Peki oradaki en sonda bulunan, yani harfi linimiz belli. Harfi linden sonra sebep met sükun vaki olacaktı ya meddiliğin olabilmesi için. O sükun nerede? O da ayn derken o sondaki nun harfinin sükunudur arkadaşlar sebep meddimiz. Ve oradaki sükun da sükunu lazımdır. Asla değişmez. Dolayısıyla burada yani şu sadece ayın kelimesi, ayın harfinde diyelim. Harfi linden sonra sebep met sükunu lazım vaki olduğu için iki vecih caizdir. Meddiliğindir ve iki vecih caizdir. Nedir o iki vecih? Tul, tevessut. Yani bir tul veçhiyle okuyabiliriz. Bir de tevessut veçhiyle okuyabiliriz. Okuyacak olursak örnek olarak Hamim, Ayn, Sin, Diyerek burada tul yapabiliriz. Yani y'yi tul veçi üzerine okuyup daha uzun bir şekilde met ederiz. Tevessutta ise iki vecih gibi, böyle iki elif gibi tutarız. Ne deriz? Hamim, ayn, sin, kaf diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu sükûnü lazım olduğuna misaldi. Ve devam ediyoruz şuradan. Ve eğer sükûnu arız olsa, yani harfi metten sonra, pardon, harfi liğinden sonra sebebi met sükûn vaki olacaktı ya meddiliğin olabilmesi için. Bu vaki olan sükûn, sükûnu arız olursa o zaman meddi arız gibidir. 3 ya 4 ya 7 vecih caiz olur diyor. Misali ise mukaddem zikir olunan misallerde olduğu gibi. Nedir o misaller arkadaşlar? İşte buradaki vessaif, aleyh, min havf ve la nevm örnekleridir. Vessaif kelimesinde tabi burada meddi arız gibidir deyince şunu hatırlayabilmemiz lazım arkadaşlar. Meddi arızda ne vardı? Meddi arızda sizin için hemen meddi arıza tekrardan dönmek istiyorum. Meddi arızda ne vardı arkadaşlar? Hani diyorduk ya, ahiri meftuh olsa 3 vecih caiz olur. Neydi onlar? Tul, tevessut, gasır. Meksur olsa 4 vecih caiz oluyordu. Tul, tevessut, gasır, bir de revm. Mezmum olsa 7 vecih caiz olurdu. Tul, tevessut, gasır, tul ile işmam, tevessut ile işmam, gasr ile işmam, bir de revm vardı arkadaşlar. Aynı bu meddiliğin bahsindeki o kısmı da bu şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Hemen buradan izah edelim örneklerimizden. Ne dedik? Ne dedik? Şu rengi değiştirirsek komple değişiyor mu acaba? Evet. Ne dedik arkadaşlar? Ve sayf kelimesinde. Şimdi burada ahiri ney? Ve sayf. Önce anlatalım. Harfiliğinden sonra, yani y sakin makabli meftuh olduğu için harfiliğindir. Harfiliğinden sonra sebep met sükûnu arız vaki olmuş. Yani F'deki sükun sadece biz burada vakıf yaptığımızdan dolayı gelen bir sükundur. Yoksa F'nin harekesi meksurdur. Dolayısıyla biz burada ne diyoruz? Ve sayf Harfiliğinden sonra sebeb met sükun vaki olmuştur. Meddiliğindir. Sükun, sükunu arızdır. Ahiri meksur olduğu için dört vecih caizdir diyebiliriz. Yine aleyhi'de de ahiri meksur olduğu için dört vecih caizdir. Min havfin burada da dört vecih caiz. Ancak ve la nevmun kelimesinde yedi vecih caizdir. Hocam yedi vecih caiz nasıl olacak? Aynı meddi arızda olduğu gibi arkadaşlar. Tul yapabiliriz. Yani nevm, yani vav'ın uzatma meselesi burada. Harfi yani meddiliğini uzatma meselesi. Tul yapabiliriz. Ve la nevm uzatırsınız. Tevessut yapabilirsiniz. Ve la nevm biraz daha kısa uzatırız. Ancak kasır da yapabiliriz. Ve la nevm yapabiliriz. Şimdi tul ile işmam, tevessut ile işmam, gasr ile işmam. Bunu da yapabiliriz. İşmam neydi arkadaşlar? El işmamu inzimamu şefeteyni ba'de sükun. Sükundan sonra dudakları yummaya derler. Ve la nevmun kelimesinde biz işmam yapacak olursak ve la nevm yapıp dudakları ileride toplamayla bitireceğiz. Burada da sağır olan kişinin ne yapsın? Yani gözü görüyor. Bu gözü gören kişiler için yapılıyordu değil mi işmam? Gözü gören ne yapsın? O harfin, son harfin harekesinin mezmum olduğunu görebilsin diye arkadaşlar. Revmde neydi? Onu da tekrar edelim. Revmde dalebül hareketi bi savtin hafi, gizli bir ses ile harekeyi talep etmek idi. Evet arkadaşlar, kısaca meddiliğin konusu bu şekilde. Aklınıza takılan herhangi bir soru veyahut bir sorun varsa veyahut dersi anlatırken yanlış aksettirdiğimiz bir şey varsa bunu yorumlar bahsinde bize iletebilirsiniz. Şimdiden başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.